Merhaba arkadaşlar. Geçen videoda size GMT'nin bir PLC'si tanıtmıştım. Bugün GMT'nin operatör panelini tanıtacağım. Bu 7 inçlik bir panel ve sadece RS485 ve RS232 portu var. Ayrıca bir de data logger işini görecek bir USB bellek girişi var. Bu videoda sizinle beraber bu paneli bizim PLC ile haberleşeceğiz. Bu bağlantıyı da RS232 üzerinden yapacağız. O yüzden bunun gibi bir kablo yapmanız lazım. Bunu yaparken çok dikkat edin. Ürünün içinden çıkan kullanım kılavuzundaki bağlantılara çok dikkat etmeniz lazım. Hangi COM'u kullanacağınızı iyi belirlemeniz lazım. Hangi pinleri kullanmanız gerektiğini buradan seçmeniz gerekiyor. O yüzden ben bunu daha önce hazırladım ve bu bağlantıları da size resim olarak paylaşacağım. Şimdi bağlantılarımızı yapalım. Evet, bağlantılarımızı yaptıktan sonra bilgisayardan indirdiğimiz PD Designer ve açıyoruz. Burada kontrol paneli için bir tasarım yapacağız ve onu kontrol panelimize yükleyeceğiz. İlk önce buradan yeni bir proje açıyoruz. Bizim modelimiz TSG 070 deneme olsun. Burada hangi portu kullanmak istediğimizi seçmemiz lazım ilk önce. Ben COM0'ı seçtim. Ayarlar bu şekilde olması lazım. Next diyorum. Bir sonraki adımda bir de bu kontrol panele bağlanacak PLC seçmeniz lazım.
Bizim PLC GMT'nin Suite PLC'yi bu şekilde çekiyoruz. Ve buradan bunları birbirimize serial port ile bağlamamız gerekiyor. Bu şekilde bir ek yapacağız. Bunlar birbirine bağlanmış olacak. Şimdi buradan bizim tasarımdaki sayfaları görebiliyorsunuz. Ve buradan tasarım yapmaya başlayabiliriz. İlk önce tasarımı başlamadan önce ben kullanmak istediğim veya göstermek istediğim adresleri buraya eklemek istiyorum. Bir tane kontaktı açmak için bir tane bit tanıtmamız lazım. Kontaktı set etmek için veya reset etmek için bir tane buton tanıtıyoruz. Adresimiz 100 olsun. Tamam diyorum. Bir tane de Word ekleyelim. Adresimiz de 10 olsun. İsmi de Debi. Şimdi burada bit butonu var. Bit durum lambası var. Ama ben hem set hem reset yapmak istiyorum. O yüzden bit durum değiştirmeyi seçiyorum ve buraya sürüklüyorum. Burada okuma ve yazma aynı adres olsun ve adres etiketi kullan dememiz gerekiyor ki buradan otomatikman ben eklediğim değişkenleri buradan seçebileyim. Diğer türlü eğer bu kapalı ise kendim adresleri burada yazmam gerekiyor. Butonumuz oluşturuldu. Şimdi çalışma modu toggle olacak. Hem kapatıp hem açmak istiyoruz çünkü kontaktı. Ve etikette de set, etikette de set kullanıldıktan sonra set sıfırdayken set reset. Bunu da büyük harf yapalım.
Buradan da başka bir şey yok. Tamam diyorum. Şimdi debi miktarımızı çekmemiz gerekiyor. Onu da sayı bileşeninden bu şekilde çekiyorum. Adres etiketi kullan diyorum ve sadece debi olduğu için otomatikman debiyi çekiyor. Bunu da bu şekilde şurada aralık belirleyebiliyorsunuz. Sıfırla hangi sayılar arasında olsun. 4 rakamlı olduğu için bu 9999'dan fazla olamaz. O yüzden tamam diyoruz buna. Şimdi her şey hazır. Buradan sonra yüklemek kalıyor. Enerjiyi verelim. Enerjiyi verdikten sonra programı yüklememiz gerekiyor. Buradan USB olarak bağlandığı için kendi otomatikman görüyor ve download'u basıyoruz. Yükleme başlıyor ve bitti. Şimdi haberleşme tamamlanmadı. Niye? Çünkü o değişkenlerin karşılığında PLC'de tanıtmadık. Bir önceki uygulamada aynı projeden devam ediyorum. Sadece yapmamız gereken ayarlardan şu RS230'u aktive ediyoruz ve slave olarak belirliyoruz burayı. Buradaki ayarlar aynısı olmak zorunda kontrol paneldeki ayarlarla ve buradaki değişkenlerin Modbus altındaki hangi değişkeni çekmek istediğimi belirliyorum ve adresimizi belirliyorum. 100 seçmiştik orada. Burada da 100 olmak zorunda. Bir de Modbus dizimiz vardı. Modbus dizimiz ilk 10 demiştik. Tamam. Şimdi bu iki değişkene artık çekebiliyoruz. Ama öncelikle bu programı yüklememiz lazım ve PLC'mizi güncellememiz lazım. Gördüğünüz üzere kontrol paneli üzerinde verileri çekmediği ve bağlantı oluşmadığı dair bir mesaj alıyoruz. Şimdi programı yükleyelim ve canlı olarak bağlanalım.
PLC ile hala bağlantı kuramıyor. Evet. Neden acaba? Bir şeyi yanlış yaptık demek. Bakalım COM ayarlarda bir yanlışlık yapmış olabiliriz. Aynen. Şurada COM2'ye bağlamışım yanlışlıkla. Burası COM1'e bağlanması lazım. Bunu değiştikten sonra şunları tekrar kontrol edin. Bağlandığını emin olun. Ve tekrar güncellememiz gerekiyor. Tekrar yüklüyoruz. Yine oluşmadı. Ayarlara gelelim. Burada RS485 seçili nedense. Bu RS232 olmak zorunda. Yine kendiliğinden bir hata oluşmuş. Şimdi artık PLC ile haberleşmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi kontrol panelimiz PLC ile haberleşmeye başladı. Şimdi burada daha iyi görmeniz için bunu çıkartıyorum. Evet, zaten 1000 değerine çektiğini görüyorsunuz. Şimdi set'e basıyorum. Çıkış açılıyor. Reset'e basıyorum, kapanıyor. Bu şekilde haberleşiyor. Evet. Bu uygulamada bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.